Arkadaşlar merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda ücretli olduğu için alamadığınız tweakleri ücretsiz bir şekilde nasıl alacağınızı göstereceğim. Cydia'ya girdikten sonra S'ye down yazıyoruz. Bu tweak sayesinde arkadaşlar bütün ücretli olan tweakleri ücretsiz bir şekilde sahip olabiliyorsunuz. Bunu kurduktan sonra buraya S'ye down uygulaması geliyor. İçine giriyoruz. Gördüğünüz gibi tamamen Türkçe, ücretsiz kullanma, dairesel ilerleme çubuğu gibi birçok ayarı mevcut. Bu arada ayarlarda eğer ki açık bırakırsanız burada dairesel ilerleme çubuğunu indirmeyi teker teker yapmıyor. Sıraya koyuyor ve istediğiniz bütün tweakleri indirdikten sonra Springboard'u tekrar başlatabiliyorsunuz. Böyle bir özelliği de mevcut. Mesela aşağıda Maple Vetica diye bir uygulama var. Buna giriyoruz. Gördüğünüz gibi paket resmi olarak satın alındı diyor. Çok eski bir tweak gördüğünüz gibi. Mesela farklı bir tweak daha göstereyim. Rastgele gireceğim. Mesela şuraya Control Center yazsam. Şurada mesela Control HD SB Settings var. Gördüğünüz gibi paket resmi olarak satın alındı diyor. Yani bu tweak sayesinde arkadaşlar ücretli olan bütün tweakleri ücretsiz bir şekilde indirebiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, size bugün ücretli tweakleri nasıl ücretsiz alabileceğinizi gösterdim. Umarım videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Lütfen kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere.